Ablam, sıkma artık canını be. Bak çıktı dışarıya. Berat'la konuşur, rahatlar.
İnşallah Nazire.
Efendim?
Ferideciğim, merhaba Eylül ben, nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim, sağ ol. Ya sana karşı çok mahcubum. Düğün öncesi hiç ilgilenemedim seninle. O yüzden bugün seni güzellik merkezine götürmek istiyorum. Şöyle biraz bakımlı çık müstakbel kocanın karşısına.
Yok, hiç gerek yok. Teşekkür ederim.
Aa hadi ama. Ben de geleceğim, çok eğleneceğiz. Kırma beni lütfen.
Tamam. Tamam. Çıkarım şimdi.
Tamam canım, görüşürüz.
Kimmiş?
Eylül Hanım, güzellik salonuna götürecekmiş beni. İlgilenmek istiyormuş. Ya seni de bu halde bırakmak istemiyorum Zühre anneciğim ama hayır da diyemedim.
Ben iyiyim kızım. Aslında birlikte gitmemiz icap ederdi ama işte görüyorsun halimizi.
Olsun Zühre anneciğim, üzme sen kendini. Ben seni bilmiyor muyum?
Hadi git giyin. Eylül'e de selam söyle.
Tamam.
İşte şurası.
Pardon. Efendim Selim.
Feride, biliyorum yine mi diyeceksin ama buluşmamız gerek.
İşim var Selim. Başka zaman.
Olmaz Feride, bu kez konu başka. Lütfen hayır deme.
Gelemem Selim. Sonra ararım ben seni.
Ne oldu? Önemli bir şey mi?
Selim işte her zamanki hali. Önemli deyip duruyor. Ben ararım onu sonra.
E, önemli demek ki. Git sen, ben randevuyu erteletirim.
Olur mu öyle?
Tabii canım. Ara sen Selim'i, geleceğini söyle. Yalnızlığı iyi bilirim. İnsan bazen arayacak birini bulamaz. Öyle bir başına. Selim'in de arayacak kimsesi yok demek ki. Yalnız bırakma onu, git sen.
Size de ayıp oldu.
Aşk olsun Feride, ne ayıbı.
Feride nerede anne? Odasında da yok.
Eylül'le güzellik salonuna gitti. Bizim yapmamız gereken işleri el alemin kızı akıl ediyor.
Allah Allah. Ne ara çıktı ki haber vermeden?
Kızın suratına baktığın mı var? Bir de sana haber verecek.
Verecek tabii anne. Yani son günlerde iyice bir havalara girdi. Bu evdeki yerini bilsin artık.
Sus artık. Feride geldi.
Kesin Selim'le buluştu. Tam saati.
Sen iyice delirdin.
Merhaba.
Hoş geldin Eylül'cüm, erken geldiniz.
Gitmedik ki.
Ha. Feride seninle beraber değil miydi Eylül?
Yani seninle buluşacağım diye çıktı evden.
Evet buluştuk ama sonra bir telefon geldi, acil işim var deyip ayrıldı yanımdan. Ben de boşluktan yararlanıp düğün telaşınıza ortak olayım dedim.
Abla, bunu yıkadım, ütüledim hazır. Nereye koyayım?
Feride'nin odasına koyuver şimdilik. Düğün yatağını yarın sereceğiz.
Çay içeceksin?
Yok ben almayayım.
Ben bir Nazire'ye bakayım şimdi, bilmez. Ay kusura bakma kızım, biliyorsun işte düğün telaşemiz var.
Olur mu hiç?
Görüyor musun bak? Selim'le buluşmak için Eylül'den ayrıldı. Yıldız. Anne tam da bu saatte buluşacaklardı. Ay eminim diyorum, ne olur gidip bakalım. Anne bir kere olsun güven bana. Cüneyt'i de çağıracağım.
Dur, ne yapıyorsun, delirme. Ne?
Abla, bak yine aynı şey için.
Yok Cüneyt'ciğim, ben düğün için aradım. Ya müzisyen meselesini çözdüm ben galiba.
Oh be! <laughs> Normale dönmüş ablam. Şirketteyim. Hadi kalk gel burada konuşalım.
Yok canım, senin gelmen lazım. Şimdi bu grup Bahçeli'de çıkıyormuş da hani oraya gelirsen hem konuşuruz hem de repertuara bakarız filan.
İyi tamam geleyim. Hangi kafeydi?
Tamam biliyorum. Hadi görüşürüz.
Ne rol yaptın ama?
Hadi anne hadi yürü gidiyoruz.
Dur kızım, evde misafir var.
Ya sen onu bana bırak, yürü. Eylülcüğüm. Bizim acil çıkmamız gerekiyor. Terzi aradı da kıyafet provasına gideceğiz.
<laughs> Tabii tabii. Benim de işlerim vardı zaten. Beraber çıkarız.
Kusura bakmıyorsun değil mi kızım?
Ay olur mu hiç? Siz rahat olun. Bu arada yarın akşam bekliyorum.
Tabii tabii geliriz.
Çantamı alıp geliyorum.
Benimkileri de alıver.
Feride, hoş geldin.
Ne oldu? Nedir bu kadar acil olan?
Seni de telaşlandırdım, kusura bakma. Düğün hediyenizi vermek istedim.
Bunun için mi çağırdın beni?
Yok, sadece bunun için değil. Bir de müjdeli bir haberim var sana.
Nedir?
Gel şöyle oturalım. Benden kurtuluyorsun.
Ne diyorsun sen ya?
Ankara'yı terk ediyorum, gidiyorum.
Teşekkür. Bu da nereden çıktı Selim? Daha önce bundan hiç bahsetmemiştin.
Askerden geldiğimden beri düşünüyorum Feride. Büyük şehirde barınamadım, yıldım. Memleketi özledim. Dayıoğlu sağ olsun yardım ediyor. Ev tutuldu. Eşyalar da gitti. Birkaç güne kadar ben de gideceğim.
Üzüldüm.
Feride, bugüne kadar sana rahatsızlık verdiğim için kusura bakma.
Kızım geri dönsek.
Geldik anne lütfen.
Günaha giriyoruz ama.
Ha, günaha giren biz değiliz, onlar. İşte oradalar. Bak.
Ya arkadaş gibi oturuyorlar bunlar.
Ya anne kulaklarımla duydum. Özledim dedi, sevgilim dedi. Ne olur bir kere de kızına inansan.
Ne yapıyorsun burada?
Hah, şuraya bakarsan ne yaptığımızı anlarsın.
Ya yine mi aynı mesele abla?
Ya Cüneyt buraya kadar gelmişsin, ne olur bir kere baksan.
Hata bende. Kendine geldiğini sanmıştım. Bilseydim gelmezdim.
Ya Cüneyt bir kerecik bak şuraya ne olur.
Yıldız bir sus sen de.
Hoşça kal Feride. Kendine iyi bak.
Ciddi ciddi gidiyorsun yani.
Cüneyt, şu manzaraya bak.
Aşkımız açamamış bir gül gibi içimi sızlatır.